Selamın ello. Geldi yine Temu kız. Bakalım bu sefer ne söylemişim. Tabii sınırlamalardan dolayı posta posta geliyor. Geçen uyandım ve dedim ki dur canım, iyice saçımı kel gibi toplayalım. Oldu. Turuncu olsam nasıl gözükürdüm? Ay bir dakika, çok heyecanlı. Uuu, bu biraz dar. Hemen tülünü keselim. Arkadaşlar kesinlikle daha gerçekçi peruklar istiyorsanız tül peruk alın. Çünkü tüller derin gibi duruyor. Yani turuncu ve kıvırcık <laughs> olsam. Ya böyle oluyormuşum bacım. <laughs> Ama bence ne makyajı gelecek anladın değil mi? Çok yakında Meride olarak görüşeceğiz. Ben bu sefer biraz delirdim. Uygun kıyafet falan da söyledim. Arkadan da böyle gözüküyor. Böyle saçın olduğunu düşünsene. Makyajla güzel olabilir. Oh, çok ağır bir peruk bu arada. Arkadaşlar peruklarınızı çıkardıktan sonra buna geri böyle sarın. Özellikle sentetik ve kıvırcıksa taramayın ve poşetini de muhafaza edin. Tabii uzun süre kullanmak istiyorsan. Bugün de bir halime baktık çok şükür. <laughs> Hadi görüşürüz.